Yüce Türk milleti, Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önder, ezeli ve ebedi başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen üçüncü yıl dönümünde Ulu Önder'i Adana Türk Ocağı olarak sevgi, saygı, minnet, şükran, özlem ve rahmetle anarak sizlere bu anlam dolu şiirle seslenmek istedik. Hepinizi Adana Türk Ocağı olarak tekrar muhabbetle selamlıyor ve kucaklıyoruz.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş, aşıyor yüce dağları, engin denizleri. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Işıl ışıl yanıyor mavi gözleri.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Gelmiş geçmiş kahramanlara bedel. Hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın, yaşıyor damar damar yüreklerde.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında. Destanlar yazıyor cihanın görmediği. Arkasından dağ dağ ordular geliyor. Her askeri Mustafa Kemal gibi.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Altın saçları dalgalanıyor rüzgarda. Mavi gözleri ışıl ışıl görüyorum. Rüyalarıma giriyor her gece. Ellerinden öpüyorum.